Hepinize merhaba arkadaşlar. Yeni video. Hepiniz hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, bugün sizinle beraber yine bir Roblox karakteri yapacağız arkadaşlar. Burada da Türk askeri varmış bu arada. Merak ettim. Türk askeri burada mıymış? Uyan diyor. Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? Allah korusun, ne oldu? Ne oldu burada? Arkadaşlar sanırım şehit olmuş arkadaş. İğne mi yaptılar? Ne iğnesi? İğne yaptıracağız diyorlar arkadaşlar. İğne yaptıracaklarmış. Hastanede bebek buldum diyor. Herkesin derdi bir ayrı ya. Ne oluyor burada? Hastanede bebek mi buldunuz? Yoksa Türk askerine mi bir şey oldu? Hangisi? Bu arada arkadaşlar Azerbaycan'da Türk bayrağına bakar mısınız? Çok güzel duruyor. Hemen bunun için bir like atalım arkadaşlar. Gerçekten harika duruyor. Bakalım olay ne, anlamadım ki. Kaan diyorlar. Kaan ne oldu, ne oldu? Uyan bakayım çocuğum. Uyan. Burada ne oluyor? Ben de asker olacağım. Ben de, ben de. <laughs> Ben de asker olacağım. Bana ne? Tamam diyorlar. Kabul ettiniz yani. Hemen oluyor muyum böyle? Okula gitmeme gerek yok mu dedim. Hani direkt oluyor muyum? <laughs> Eğitim almak istiyorum dedim. Bakalım bana eğitim verecekler mi arkadaşlar? Burası sanırım bir de beni kovalıyorlarmış. Ben şok yani, ben iptal arkadaşlar. Silah kullanmasını bile bilmiyorum ben ya. Silah kullanmasını. Neredesiniz? Nereye kayboldunuz? <laughs> Hanımefendi böyle mi uyuyorsunuz? Pardon beyefendi herhalde. Niye beni vuruyorsun? Allah Allah, ne yaptın sanki? <laughs> Beni vuruyor şimdi de onu vuruyor. Ben gidiyorum ya. Allah Allah. Türk askeri olmaya gelmiştim ama yanlış kişiyle mi geldim acaba? Diğer Türk askeri nerede arkadaşlar? Yanlış kişiyle gelmişim. Lan çıkmak istiyorum. Kapıyı açın. Açın kapıyı. Kapıyı açın. Neredesiniz? Allah'ım ya Rabbim ya, beni kandırdılar. Kapıyı açın. Açın kapıyı. Hashtag hashtag çıkıyor arkadaşlar ya. Kapıyı da açmıyorlar. Psikopatlar ya. Allah Allah, ne güzel bir asker olacaktım ben. Hey, ben burada çıkabilir miyim? Aile kavganıza karışmadan. Herhalde arkadaşlar oradaki kız. Bu da buna trip atıyor olabilir, bilmiyorum. Çıkabilir miyim? Çıkabilir miyim? Lütfen kavganıza beni karıştırmayın. Ne yapıyorsunuz ya? Oh be, çıktım arkadaşlar sonunda. Çıktım. Başkasının evine gelmişim. Kimmiş bu? Bu yabancı sanırım arkadaşlar. Evet yabancı. Maalesef ki dur bakalım. Türk askerini kaybettim ya orada. Ben sanıyordum ki Türk askerleriyle gidiyordum. Ama gitmiyormuşum arkadaşlar. Neyse. Bugün bak Türk askerleri orada. Bir dakika, onların yanına gidelim arkadaşlar. Bugün Roblox hesabı yapacağız. Kesinlikle Roblox hesabı yapacağız ama şu anda gidelim. Ben Türk askeri olacaktım ya. Bir bakın ya bana. Türk askeri olmak istiyorum. Türk askeri. Bir dakika. Nasıl olacağım bana bir söyleyin. <laughs> Ay herkes kaçıyor gidiyor. Bunlar ne yapıyormuş burada bakayım bir. Ne oluyor burada? Ne oluyor burada? Doruk geldi. Doruk, Türk askeri olacağım dedim. Doruk ben Türk askeri olacağım. Nasıl olacağım ya? Efendim diyor. Eğitim almam şart mı dedim. Tamam diyor. Oluyormuşuz tamam. Eğitim almam şart mı? Silah kullanmasını bilmiyorum. Yanlışlıkla düşmanın poposundan vurabilirim. <laughs> Doruk bir şeyler yazdı arkadaşlar. Türk askeri olabiliyormuşum. Dur falan diyor. Oh diyor. Ne oluyor? Ne oluyor burada? Ne oluyor burada? Her neyse arkadaşlar. Türk askeri olacaktım ama ben en iyisi bir Türk kedisi olayım diye düşündüm. O yüzden konuşan kedi Tom'u bugün sizlerle beraber yapacağız arkadaşlar. Evet evet seni. Sen eksik kalır mısın? Asla kalmazsın. Kalmayacağın için de bugün ben seni yapacağım. Ne yapıyorsunuz arkadaşlar? Bir sakin oynayın şu oyunu ya. Bir sakin oynayın. Ne oluyor beyefendi? <laughs> Evet arkadaşlar, o zaman çok uzatmadan hadi karakterimize geçelim. Bu serverda da inşallah Türk askerleri kalır biz yapana kadar arkadaşlar. Onların kedisi olurum. Hadi bakalım geçelim. Hemen şöyle bir cat yazdım arkadaşlar. Bir sürü güzel cat max çıktı arkadaşlar. Hatta yani gerçekten şu falan tatlı bir mask. Ama bizim aradığımız tabii ki Tom'un maski. Yani biraz daha gri olmasını istiyorum arkadaşlar. Yine de bunları da kontrol edeceğiz yani. Kontrol etmeyeceğiz anlamına gelmez. Ama şu saçımı bir çıkarayım ben ilk başta. Gerçekten saçımı çıkarmam gerekiyor. Bu saçla olur mu? Hayır olmaz. Tabii ki de olmaz. Bir keltoş olalım arkadaşlar. Evet şimdi keltoş olduğumuza göre hemen şöyle yapalım. Aa, tam bir kedi kafası. Hemen şuna bakalım arkadaşlar bir de. Bakıyorum 50 Robux mu? Arkadaşlar beyaz çok tatlıymış. Gerçekten çok tatlıymış. Aşırı hoşuma gitti. Bu arada arkadaşlar gözlerim biraz alerji oldu. O yüzden böyle donuk donuk bakıyorum. Hiç sıkıntı değil. Geçmiş olsun, like'ınızı, yorumunuzu alırım. Dün bir canlı yayın başlattık arkadaşlar. İnternette her türlü problem çıktı. Hala bugün de bu problem var. Maalesef ki bölgesel bir problem olduğunu söylüyorlar. Telefonlarda da var. Normal evdeki internetlerimde de var. Neden olduğunu bilmiyorum arkadaşlar. Hala böyle bir şey oluyor. Umarım ya bu sorun akşama çözülürse akşam saat 8'de canlı canlı sosyal deney yapmayı düşünüyorum arkadaşlar. Yani canlı canlı fake hesaptan karşınıza girip sosyal deney yapacağım arkadaşlar. Montajsız, onsuz, bunsuz, yani hep beraber birlikte göreceğiz her şeyi. O yüzden şimdiden kanalın bildirimlerini açın arkadaşlar. Canlı yayın bildirimini hemen alın istiyorum. Hep beraber canlı yayında eğlenelim istiyorum. Yani canlı yayının sonuna doğru da hep beraber bir oyunda buluşmayı düşünüyorum arkadaşlar. Bakalım bence güzel geçecek her şey. Umarım dua edin ki gelsin internetim ya lütfen ya. Of neyse her neyse arkadaşlar. Şu anda buna baktık. Ya bu zaten Tom'a hiç uymuyor arkadaşlar. Şuna bakar mısınız? Bu Tom'un hiçbir alakası yok yani yakından uzaktan.
Bir alakası yok. Maskeymiş sadece bu zaten. Ben hayır direkt kafa istiyorum ya. Griler neden az ya? Gri kedi bir sürü var. Bu da maskmiş. Aynen bu da maske sadece. Tüm kafa değil arkadaşlar. Şu aşağı inelim. Şöyle bir şey var. Bu da sadece maske mi yoksa tüm kafa mı diye düşündüm ama maske gibi yazıyor sanırım. Maske mi? Evet maskeymiş. Hemen şöyle aşağı inelim arkadaşlar. Bakalım. Burada kulaklar falan var. Şöyle bir şey yapacağız zaten yani. Az çok da konuşan kedi Tom buna benziyor. Ama bu tabii sadece omzuna. Aa bu ne? <laughs> Şuna bakmak istedim. Ama bu çok sert. Konuşan kedi daha tatlı. Ay bunu mu alsam ya? Arkadaşlar bir dakika. Karar veremedim. Gerçekten bu da güzelmiş. Bu kadar güzel beklemiyordum. Gri mi yapsak acaba? Cat Max gri mi yapsak? Gri mi olsam? Şurada bir tane gri var ama o çok gereksiz bir gri. Şuna bakalım arkadaşlar. Bu da biraz küçük bir şey. Ama ya bu çok olgun duruyor ama. Bakayım bu da sadece maskesiymiş. Olmaz arkadaşlar ya. Ne yapacağım? Bir tane daha başka gri yok mu acaba? Başka gri yüz yok mu acaba diye bakıyorum şöyle aşağıya doğru indim. Burada da yok. İlla ki vardı da şu anda karşıma çıkmıyor tabii ki arkadaşlar. Bakıyorum yani gri kafaya bakıyorum. Umarım güzel bir şey bulacağım. Arkadaşlar ben biraz sinirli bir konuşan kediyim. Öyleyim yani, huyum kurusun. O yüzden ben bunu almak istiyorum. Bunu almayı da isterdim. Aslında bu daha biraz şey. Ama konuşan kediye çok benzemiyor ya. Evet benzemiyor bence arkadaşlar. Benziyor da benzemiyor. Benziyor mu ya? Aslında büyümüş hali onun. Ay kararsız kaldım. Siz olsanız bunu mu alırdınız, bunu mu alırdınız? Bunda gözleri kırmızı. Bir de buna bakalım. Dur bir dakika. Bunda gözleri kırmızı. Bilmiyorum. Neyse bunu alalım arkadaşlar. Trollemek daha iyi olur. 50 Robux mu ya? Allah'ım ya Rabbim ya. Robux'larım hep gidiyor. O yüzden bir like'ınızı alırım arkadaşlar. Gerçekten bir like'ınızı alırım. Hadi bakalım. Gidersen git. Bay bay. Evet arkadaşlar kaybet. O yüzden şu videoları lütfen arkadaşlar bir like atmayı, kanalımda bildirimlerini kontrol etmeyi, abone ol ve tüm yapmayı unutmayın arkadaşlar. Çok zor bir şey değil. Böyle ardı ardına söyleyince çok bir şey yapılmış gibi oluyor ama bir şey yok. Abone ol, bildirimleri tümü, bir like atacaksınız. Bu kadar basit. Ben sizin için elimden geleni yapıyorum. Siz de benim için elinizden geleni yapsanıza lütfen. Evet arkadaşlar. Şimdi maskemizi aldık. Bizim bu şu anda maskemizi aldığımıza göre saçımızı yüzümüz tamam. Bize sadece gri bir kostüm gerekiyor arkadaşlar. Bakalım onu nasıl bulacağım gerçekten ben de bilmiyorum. Ama deneyeceğim şansımı. Hadi bakalım bir bakalım. Evet arkadaşlar düşündüm taşıdım. Zaten vücudu gri olması gerekmiyor bu arkadaşlar. Bu bir kedi. Yani gri kullanacağız. Gri tüylü bir şeyler falan aradım ama bulamadım arkadaşlar. Gerçekten bulamadım. Bir kuyruk alsak güzel olur ama. Evet şimdi kuyruk bölümüne geldik arkadaşlar. Kuyruk almamız gerekiyor. Biraz önce bir gri kuyruk görmüştüm. O gayet iyi aslında. İşte şu güzel bence arkadaşlar. Bir bakalım şöyle bir hemen giydirelim. Bu arada biraz daha kontrol edelim. Daha gri bir kuyruk var mı diye arkadaşlar. Hemen bakalım. Evet gri kuyruk arıyoruz. Gri. Şöyle bir şey olabilir aslında ya. Düz normal bir kuyruk. Gayet iyi arkadaşlar. O zaman hemen bunu da alalım ve sonra karakterimize ve insanları trollemeye geçebiliriz.
Arkadaşlar böyle komik bir şey oldu bu arkadaşlar. Gerçekten şöyle durunca aslında konuşan kedi Tom işte yani. Neyi farkı var ki? Hiçbir şey yok. Resmen konuşuyor. Sadece ağızlarını kıpırdatıyor. Konuşan kedi Tom'a bence aynısı oldu arkadaşlar. Gerçekten aynısı oldu. Birazcık sinirlisi oldu. Hadi bakalım kendimize bir yuva arayalım şimdi. Evet arkadaşlar, bir kedi olarak hayatıma devam ediyorum şu anda. Ne yaptığımı ben de bilmiyorum. Şöyle hızlı bir kedi olsaydı birazcık yavaş yürüyorum ya. Evim yok. Beni sahiplenin. Evim yok. Beni sahiplenin lütfen. Evim yok. Keşke kediler böyle konuşabilseydi arkadaşlar. İşte konuşamıyorlar. Ama evim yok, beni sahiplenin abla. <laughs> Hey kedicik. Efendim pardon. Miyav. Miyav. Ben seni sahipleneceğim. Miyav. Teşekkürler. <laughs> Bu nasıl bir roleplay? Miyav. Teşekkürler miyav. <laughs> Allah'ım ya Rabbim, bu ne ya? Gidelim tamam. Gidelim gidelim. Eve gidelim mi diyor. Hadi gidelim o zaman. Dur ben bir ayağa kalkayım. Ben yürümesi de biliyorum da o yüzden. <laughs> Ben yürümesi de biliyorum ama şurada Türk askeri var. Türk askerine de selam verelim. Gel gel gel. Miyav. Ya Türk askeri beni kurtar. Beni kurtar. Bu kadın bana mama almıyor dedim arkadaşlar. Gidiyor ya. Hayır öyle bir şey yok diyor. Tamam hadi o zaman evine gidelim. Evde neredeyse. Her neyse ben kötü bir kediyim. O yüzden arkadaşlar hemen gittim Türk askerine şikayet ettim onu. Kötü bir kedi olduğum için böyle şeyler olabilir. Evin nerede kardeş? Mamam nerede benim? Aa yeter. Yeter, ben kötü bir konuşan Tom'um. Anladın mı? Bak şu surata. Bak. <laughs> Vereceğim, sakin ol. Olamam, seni polise vereceğim. Polise gidiyorum şimdi. Görürsün sen psikopat kadın. Bu ne yapıyor ya? Çarpıldınız mı? Ölmüş herhalde arkadaşlar. Bunlar öyle karakolda bir şeyler yapıyor. Anlamadım ki yani. Şikayet etme, ben bir şey yapmadım. He he. Allah'ım nereye götürüyorsun askeri? Arkadaşlar bir garipler ya. RP yapması bilmiyorum. Her neyse arkadaşlar, gördüğünüz gibi böyle bir karakter oldu arkadaşlar. Böyle roleplay'leri ben zaten çok seviyorum. Sizin de sevdiğinize inanıyorum. Bir gün bunun da bir RP'sini yaparız. Bilmiyorum yani, siz isterseniz yaparız. Dediğim gibi arkadaşlar, umarım akşama kadar internetlerim düzelir. Yani telefonlarımda da sıkıntı var. Normal bilgisayar ev internetlerimde de sıkıntı var. Anlamadım. Hiçbir şey anlamadım arkadaşlar. Bu oyunu bile gerçekten zor oynuyorum. Gel öyle söyleyeyim size. Ama akşama düzeleceğini söylediler aradığımda. Umarım düzelir. Biz akşam canlı canlı sizinle beraber sosyal deney yaparız. Sizi çok ama çok seviyorum. Başka istediğiniz karakterler varsa yorumlarda yazmayı unutmayın arkadaşlar. Kendinize dikkat edin. Beyaz Oyun'dan hepinize koskocaman
Beyaz Oyun'dan hepinize koskocaman.